Harikaydınız.
Ya öyle mi? Ah, çok naziksiniz.
Şahaneydiniz hanımefendi, şahane, şerefinize.
Çok mersi. <laughs>
Bu gece benim için büyük bir sürpriz oldu Zeynep.
Teşekkür ederim.
Dans edelim mi?
Hanımefendi bu dans için bana söz vermişlerdi.
Ya öyle oldu. Müsaadenizle Orhan Bey.
Şerefinize Orhan Bey.
Ha?
Gel, gel hayatım. Hadi şekerim, biz de dans edelim.
Dur Allah aşkına, şimdi şu delikanlıya kızmaya başladım. Kıza fena asılıyor.
Ne o? Kızın ne mal olduğunu meydana çıkaracak diye mi korkuyorsun?
Sus.
Ne güzel dans ediyorsunuz. Hele sizinize hayran oldum.
İltifat ediyorsunuz.
Estağfurullah. Her zaman güzellikle kabiliyet bir araya gelmez ama siz müstesnasınız.
Aa, teşekkür ederim.
Biraz balkona çıkalım mı?
Ha, neden olmasın?
Buyurun.
Aa, bu kadar da fazla.
Dur Orhan, gitme.
Bırak canım.
Buyurun. İçerisi de çok sıcaktı değil mi?
Evet.
Hanımefendi, bunun üstüne soğuk bir şey içer misiniz?
Hadi git başımdan.
Tüt!
Size dünyanın en cici kızı olduğunuzu söylememe müsaade eder misiniz?
Söylediniz ya işte.
Ne güzel elleriniz, ne güzel saçlarınız var. Bunları da söylememe müsaade eder misiniz?
Müsaadeye ihtiyacınız yok, söylüyorsunuz ya. Sizin de kravatınız çok güzelmiş.
Teşekkür ederim. Size yakından bakmak, o güzel yanaklarınıza dokunmak istiyorum.
Rica ederim.
Müsaade edin, sadece dokunayım yanağınıza.
Rica ederim, hayır, hayır yapmayın. Hadiseye hiç lüzum yoktu.
Anlamadım. Neler söylüyorsun Zeynep?
Bu gibi yerlerde küçük flörtleri hoş görmek lazımdır. Öyle değil mi Orhan Bey?
Ne demek istiyorsun anlayamadım.
Sadece baş başa kalmak istedi, reddedemezdim ya. Hem sosyetede böyle yapmazlar mıydı? Siz öyle dememiş miydiniz?
Bunları ben mi söyledim?
Aa, unuttunuz mu yoksa? Delikanlıların beni beğenmesini istemiyor muydunuz?
Hayır Zeynep, hayır. Unut bunları. Vaktiyle sana böyle söylemiş olabilirim. Fakat bugünkü hislerimi anlaman lazım.
Nasıl bir his bu acaba? Söyler misiniz? Pek anlayamadım.
Söylersem bana inanmayacaksın diye korkuyorum. Anla beni, rica ederim. Artık kimseyle dans etmeyeceksin. Kimseyle yalnız kalmayacaksın. Kimseyle samimi olmayacaksın.
Sebep?
Sebep? Seni seviyorum Zeynep.